Merhaba gençler, biyorum YouTube kanalına hoş geldiniz. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Ee, bir sorumuz var vitaminlerle ilgili. E, zor değil arkadaşlar. Bakalım hemen. A ve D vitaminlerinin bağırsakların yeteri kadar emiliminin olmaması diyor. Hangilerine bağlı olabilir? Bir bakalım arkadaşlar. Biliyorsunuz vitaminleri biz ikiye ayırıyoruz. E, yağda eriyen vitaminler, değil mi? Yağda çözünen vitaminler. Bir de arkadaşlar suda çözünen vitaminler. Yağda çözünen vitamin özelliği neydi? Bunlar depolanabiliyorlar değil mi? Depolanırlar. Nerede? Karaciğerde depolanıyorlar. Suda çözünen ise arkadaşlar depolanamazlar. Depolanamazlar. B on iki depolanabiliyor arkadaşlar suda çözünenler içerisinde. Yağda çözünen vitaminler arkadaşlar depolandıkları için eksikliğindeki belirtiler geç ortaya çıkar. Bakın buna dikkat edin. Bunu ÖSYM sormuş. Eksikliğindeki belirtiler geç ortaya çıkar. Ama suda eriyen vitaminler depolanamadığı için arkadaşlar ne oluyor? Dışarıdan alamadığınız zaman eksikliğindeki belirtiler erken ortaya çıkıyor. Erken ortaya çıkar. Dolayısıyla arkadaşlar günlük alınması gerekiyor. Günlük alınmalı diyoruz. Yağda çözünen vitaminler de arkadaşlar fazla alındığında yan etkileri ortaya çıkabilir. İşte mide bulantısı, saç dökülmesi falan filan. Peki kimler var bu gruplarda bakın? A D E K vitaminleri var. A, D, E ve K vitaminleri arkadaşlar. Bunlar birer cümleyle arkadaşlar bilmekte fayda var. A vitamini büyüme ve gelişmede etkilidir. Görmede etkilidir. Provitamin A olarak alınıyor ve karaciğerde A vitaminine dönüştürülüyor. Eksikliğinde gece körlüğü görülüyor. D vitamini arkadaşlar kalsiyum ve fosfatın kemiklerde birikmesinde etkili. Bu da arkadaşlar provitamin olarak alınıyor ve deri de aktifleştiriliyor. Güneşten gelen ultraviyole ile beraber deri de arkadaşlar aktifleştiriliyor diyebiliriz. Eksikliğinde arkadaşlar kemiklerde tabii ki zayıflama oluyor. Kemik erimesi, işte çocuklarda e, raşizm dediğimiz kemiklerde eğrilik falan ortaya çıkıyor diyebiliriz. E vitamini ise arkadaşlar e, üremede etkilidir. Eksikliğinde geçici kısırlık görülebiliyor. Aynı zamanda arkadaşlar antioksidan özelliği var. Antioksidan. Deri sağlığı üzerinde etkileri var diyebiliriz. K vitamini kanın pıhtılaşmasında etkili. Kanın pıhtılaşmasında etkilidir. Eksikliğinde kan geç pıhtılaşıyor diyebiliriz arkadaşlar. Suda çözünen vitaminler hangileri? B grubu vitaminleri, B grubu ve C vitamini diyebiliriz. Arkadaşlar B grubu dediğimiz B bir, B iki, B üç, B beş, B yedi, B dokuz, B on iki filan çeşitleri var. Bunların en önemli özelliği arkadaşlar enzimlerin yapısına koenzim olarak katılmaları bakın. Koenzim olarak katılıyorlar. Sinir ve sindirim sisteminin sağlığı üzerinde etkileri var.
Deri arkadaşlar sağlığı üzerinde etkileri var. Deri ve saç sağlığı üzerinde etkilidirler. Karbonhidrat, yağ, protein metabolizmasını düzenlemede görevleri var. Aynı zamanda arkadaşlar alveol yapımında etkili oldukları için eksikliğinde ne oluyor? Kansızlık görülebiliyor. Sinir sistemiyle ilgili sorunlar oluyor eksikliğinde arkadaşlar. İşte beriberi, beriberi, pellegra değil mi? Pellegra. Bir de anemi dediğimiz kansızlık görülebiliyor eksikliğinde B vitaminlerinin. B on iki eksikliğinde arkadaşlar biliyorsunuz unutkanlık. Sinir sistemini etkilediği için görülebiliyor. C vitamini arkadaşlar antioksidan özelliği var. Antioksidan nedir arkadaşlar? Oksitlemeyi engelleyici anlamda. Yani vücudumuzdaki serseri molekülleri tutabiliyor. Bu serseri molekülleri ne yapabiliyor? Hücrelerin dengesini bozup kanserleşme neden olabiliyor. Dolaylı olarak söyleyebiliriz yani. Vücudun direncinin artırılmasında etkili. O yüzden almadığımız zaman arkadaşlar vücut direnci ne yapıyor? Zayıflayabiliyor diyebiliriz. Aynı zamanda bağ dokunun güçlendirilmesinde görevi var. Eksikliğinde arkadaşlar ne oluyor bunun? Skorbut hastalığı görülüyor diyoruz. Diş etlerinde kanamalar şeklinde kendini gösteriyor. Skorbut hastalığı görülebilir deriz. Bizim bağırsağımızda arkadaşlar hangi vitaminler sentezleniyor kalın bağırsağımızda? B ve K vitaminleri arkadaşlar sentezleyen bakteriler var bizde. Şimdi sorumuza bakalım. Diyor ki A ve D vitaminlerinin bağırsaklarında diyor yeterince emiliminin olmaması. A ve D arkadaşlar nerede çözünüyorlar bakın? Yağda çözünüyorlar. Dolayısıyla eğer besin içerisinde yağ yoksa bu vitaminler yeterince çözünemediği için e, emilimlerinde arkadaşlar aksama olabiliyor. Bunu söyleyebiliriz. Safra kanalının tıkanması. Arkadaşlar safrada ne var? Arkadaşlar su var, işte safra tuzları var. Safra pigmentleri var, bilirubin filan. Yağ asitleri var. Yağ asitleri, kolesterol var değil mi? Kolesterol falan filan. Demek ki ne varmış bakın? Yağ asitleri filan, kolesterol varmış. Yani yağ varmış. Dolayısıyla safra tıkandığı zaman arkadaşlar dolayısıyla ne olur? Bunların da gene çözünmesinde eksiklik olacağı için emiliminde sorunlar olabilir. Kalın bağırsakta yararlı bakterilerin bulunmaması arkadaşlar bu B ve K vitaminlerini etkiler. Dolayısıyla A ve D vitaminlerini etkilemez. Cevabımız ne oldu? Denizli olmuş oldu. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.